Evet efendim, herkese iyi günler, iyi haftalar. Bugün pazartesi sekiz Haziran. Ee, tekrar bir aradayız. Hoş geldiniz diyorum. Beni yalnız bırakmadınız. Şimdi bugün konuşacağımız konuyu daha önceden ilettim. Şu telefonu alayım sorular olursa diye. Evet. Nilay Hanım katılmış. Hoş geldiniz. Şimdi bugünkü konuşacağımız konu e, bariyatrik cerrahi, yani obezite ameliyatı sonrası destek, her türlü destek ve e, kabaca bir beslenme desteğinin nasıl yapılacağı hakkında. Fakat buna başlamadan önce önce birkaç genel sağlıkla ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Birincisi Covid, biliyorsunuz salgın hala devam ediyor. Bu hafta sonu gördüm, e, maalesef e, sanki her şey tamamen bitmiş. Artık ortada hiçbir şey kalmamış gibi e, hareket var. Adana'da da öyle. E, Adana dışındaydım bu hafta sonu. Orada da öyle. Maalesef böyle bir durum var ve bunun sonuçları e, umarım kötü olmaz. Lütfen sokağa çıkma yasakları kaldırıldı, işte normalleşme sürecine geçiyoruz diye önlemlerinizi ihmal etmeyin. Bu çok önemli. Dünyada vaka sayıları artmaya devam ediyor. Türkiye'de kayıtlı vaka sayısı düşmeye devam etmesine rağmen dünyada devam ediyor. Örneğin Brezilya çok ilginç bir şey yaptı. Sağlık Bakanlığı sitesinden, yani resmi Brezilya'ya ait Covid salgınıyla ilgili verilerin paylaşımını durdurdu. Çünkü çok yükseklere çıktı artık sayılar. Korkuyorlar. Tabii orada nispeten totaliter bir rejim var şu anda. Orada da ayrı dertler var. Ama bu büyük bir bela. Yani bunu durdurmasının, bu veri akışının engellenmesinin aslında e, işin ne kadar ciddi boyutta olduğunun bir göstergesi. E, onun dışında e, yine bu sabah haberlere şöyle bir baktım, Twitter'a bir baktım. Yine moral bozucu kadın cinayetleri var. Maalesef e, bir kadın yine boşanmaya çalıştığı eşi tarafından pompalı tüfekle öldürülmüş. Çok üzücü, çok üzücü. Yani bu coğrafi veya işte toplumsal bataktan çıkmamız lazım. Kadınlar, erkekler eşittir, eşit haklara sahiptir. Yok ya benimsin ya toprağın gibi bir mantık son derece saçma, aptalca, barbarca. Yani bunu vurgulamak istiyorum. Yine bu sabah bir haber vardı. Bir kadın da çocuklarının, kız çocuklarının gözü önünde öldüresiye dövülmüş. Tabancası ateş almadığı için kadını kabzayla dövmüş. Yani bunları özellikle duyuruyorum. Lütfen bu konuda duyarlılığımızı arttıralım. Evet. Şimdi Konumuza başlayabiliriz herhalde. Değil mi Nagihan? Süremiz dört sıfır dört. Ee, zaman kalırsa da daha sonra yine genel konulardan tekrar bahsedeceğim. Şimdi bariyatrik cerrahi, yani obezite ile ilgili ameliyatlar günümüzde çok yaygın. Bunun nedeni de şu, onu anlatalım önce. Dünyada, tüm dünyada, Türkiye'de de olmak üzere artık en yaygın hastalık halini almak üzere. Tüm dünyada yaklaşık bir buçuk milyar kişinin, en az bir buçuk milyar kişinin obez olduğu tahmin ediliyor. Türkiye'de de çok hızlı ilerliyor. Özellikle e, erişkin erkeklerde e, yüzde otuzları geçtiği tahmin ediliyor şu anda. Bu çok ciddi bir problem ve Avrupa ülkeleri içinde de obezite sıralamasında Türkiye ilk sıraya yükselmiş durumda. Şimdi evet, tabii ki sağlıklı yaşam çok önemli. Yani sağlıklı bir diyet uygulaması, spor yapmak, ama belli bir aşamadan sonra artık o kısır döngünü kırmanın bir yolu kalmıyor ve biz de e, uygun hastalara, bunu hak eden ve gerçekten de daha önce kilo vermeye çalışmış ama başka hiçbir yöntemi kalmayan ve belli bir ölçümün üzerinde de obezite sorunu yaşayan kişileri artık ameliyat ediyoruz. Çünkü daha kalıcı bir çözüm sunuyor. Fakat tabii ki bu masum bir işlem değil. Ee, insanların ya da hastalarımın, danışanlarımın bana sordukları önemli sorulardan biri, işte hocam size geldik, ameliyat olacağız. İşte eskisi gibi veya böyle Hollywood yıldızları gibi doksan altmış doksan veya fit, atletik vücutlu, kaslı, incecik belli insanlar olmayı, olmanın umudu içinde geliyorlar. Maalesef böyle bir dünya yok. Yani obezite ameliyatını biz sağlık için yapıyoruz ve amacımız en sağlıklı kiloya bu kişileri ulaştırmak. Tabii ki daha sonrasında çeşitli işlemlerle yine sağlıklı ve fit bir vücut sahibi olabilirsiniz. Ama bu bir sihirli değnek değil. Yani ben sizi ameliyat edeceğim, şöyle pıt diye dokunacağım ve siz birdenbire on sekiz yaşındaki halinizi alacaksınız. Veya işte e, Hürriyet'in üçüncü sayfasındaki gibi şık hanımefendilere, e, alımlı beyefendilere dönüşeceksiniz. Böyle bir durum yok. Bunu önce gerçekçi konuşmak lazım. Amacımız o fazla kiloları en azından makul seviyelere e, indirebilmek. Şimdi ameliyatlar çok konuşuluyor. Evet. Hangi tip ameliyatlar var? Kısaca onlardan bahsedeyim. Detayına girmeyeceğim. Daha önceki canlı yayınlarda ve İlk T V'deki kalıcı videolarımdan bunları takip edebilirsiniz. Bariyatrik cerrahi ameliyatları kaç çeşittir, neler yapılır ama ben kabaca neler uyguladığımı söyleyeceğim. Şu anda genel olarak iki tip ameliyat uyguluyoruz. Birisi tüp mide ameliyatı. Yani midenin ince bir tüp haline getirilmesi ki böylece alınan gıda size kolayca tokluk hissi versin. İkinci, e, bunun ikinci bir yararı var. Mideden salgılanan leptin, grelin dediğimiz açlık ve tokluk hormonları var. Bunlar da midenin o kısmından salgılanıyor ve o kısmını aldığımız için de zaten kimyasal olarak da metabolik olarak da bu hormonlar beyine mesaj gönderdiği için tokluk hissiniz oluyor. Sadece gıdanın midedeki o küçük boşluğu doldurması ve tokluk yaratması değil, beyin de kendini tok hissediyor. Bir diğer ameliyat ağırlıklı yaptığım daha çok şeker hastaları için ve tüp mide ile iyi sonuca ulaşamayacağımızı düşündüğümüz hastalar için, ki bu gıda alışkanlıkları bunda çok önemli. Bunlarda da ince bağırsağın emilim kapasitesini azaltıyoruz. İnce bağırsağın bir miktarını bypass ederek, yani atlayarak e, alınan gıda ne olursa olsun e, hepsinin emilmemesini ve vücut tarafından, beden tarafından kullanılmamasını sağlamak, garanti etmek için yaptığımız ameliyatlar. Bu kabaca iki çeşit bu ameliyatlar. Şimdi çoğunlukla konuşulmayan konu, tabii ki her hekim hastasına bahsediyor. E, ameliyat sonrasında ne olacak, hatta bunların broşürleri var. Ama şunu hiç unutmamak lazım. Böyle bir ameliyat geçirdiyseniz veya planlıyorsanız en önemli şeylerden bir tanesi mutlaka ve mutlaka bir diyetisyen eşliğinde. Tabii ki bir birçok diyetisyen var, işlerinde başarılı e, diyetisyenler var ama bu konuyla ilgilenen, bu konuya odaklanmış, uzmanlaşmış diyetisyenler. Tabii ki hani bunları e, şu şekilde bulamazsınız. E, örnek veriyorum, hani ortopedik cerrah, genel cerrah ya da işte obezite diyetisyeni veya başka şekilde bunların e, bir sınıflandırması yok bu arkadaşlarımızın. Ama tabii ki biz birebir diyetisyen arkadaşlarla birlikte çalıştığımız için hangilerinin bu konuda daha uzmanlaşmış olduğunu, daha özenli olduğunu biliyoruz. Ben de hastalarımı zaten bu belirlediğimiz bir ya da iki kişiye diyetisyene gönderiyorum. Çünkü iş sadece ameliyat değil, takip önemli, ameliyat öncesinde değerlendirme önemli ve bu takip sırasında mutlaka ve mutlaka bir diyetisyenin desteğine ihtiyacımız var. Ama ben size yine de kaba hatlarıyla ameliyat sonrasında sizi neler bekler, nasıl bir hayat tarzı bekler, bunu anlatmakla yükümlüyüm. Birincisi, bu ameliyatları yaptıktan sonra her halükarda size zorla diyet yaptırıyoruz. Yani yiyemiyorsunuz. Gerçekten hemen doyuyorsunuz, tıkanıyorsunuz, yiyemiyorsunuz. Bu zorlu diyette tabii o organizasyonun çok iyi yapılması lazım. Böyle bir ameliyattan sonra kabaca ilk bir iki hafta sadece sıvı gıdalar. Sıvı gıdadan kastettiğim şey e, özellikle su tabii ki, tanesiz ve yağsız çorba, çok hafif baharat olabilir. Onun dışında e, meyve suları ama bunlar da seyreltilmiş olmalı. Çünkü yoğun şeker içerdikleri için mide bulantısına yol açabilirler. Ve bu ilk bir iki haftadan sonra da Kabaca püre şekline getirilmiş gıdalar, yani patates püresi, patlıcan püresi, kabak püresi gibi. Tabii ki ağız tadını arttırmak için bunlar baharatla desteklenmeli ama çok acı olmamalı. Ve yine bu dönemde alınan gıdalarda yağsız olmalı veya çok çok az yağ olmalı. Ee, ve e, kabaca üç dört haftadan sonra da artık e, üçüncü haftadan başlayarak e, özellikle e, köfte tarzı, kebap tarzı gıdalar yine yağsız olabildiğince. Çünkü e, parça etler, yani doğrudan tavuk veya balık yediğiniz zaman e, iyi çiğnenmediği zaman o bizim küçücük midede tıkanıklık yaratabiliyor. Hatta öyle bir hastamı tekrar endoskopiye almak zorunda kaldık. Bir büyük bir parça et yutmuştu. beşinci haftasında, dördüncü haftasında endoskopiyle tıkamıştı orayı. Endoskopiyle o et parçasını almak durumunda kaldık. O nedenle üçüncü, dördüncü haftadan itibaren püre şekline getirilmiş gıdalar, iyi kıyılmış kıyma, iyi kıyılmış yapılabilirse tavuk, tavuk köftesi gibi, balık köftesi gibi gıdalarla başlamanızı öneriyoruz. Devam etmenizi öneriyoruz. Tabii genel kurallardan bir tanesi çok çok iyi çiğnemek. En az beş kere çiğnemeden hiçbir şeyi yutmayın efendim. Bu çok önemli. Parça halinde e, yiyecekleri eskiden yediğimiz gibi löp diye yutmamak gerekiyor. Çok iyi çiğnemek lazım. Özellikle tüp mide ameliyatı yapıyorsak veya tüp mide ile birlikte bu bahsettiğim bağırsağın bir kısmının bypass edildiği bir ameliyat yapıyorsak da e, günde en az dört beş öğün, en azından ilk bir ay için ve küçük, çok küçücük, çok küçük parçalar halinde ve ilk iki haftayı çıkartırsak, yani sıvı alınan kısmını çıkartırsak katı gıda aldıktan sonra da kesinlikle sıvı gıda alınmaması gerekiyor. Çünkü katı gıdayı aldıktan sonra üzerine içtiğiniz su veya sıvı bu katı gıdaları, tüp mide içerisindeki tokluk yaratan gıdaları önünde sürükleyip götürür ve tekrar açlık hissedebilirsiniz. Bu nedenle e, sıvı alımı yemeklerden önce veya yemek aralarında olmak zorunda. E, yemekle birlikte sıvı alımını bu ameliyatlardan sonra önermiyoruz. Yine hatırlatıyorum, diyetisyen desteği çok çok önemli. E, bir de tabii bu hastalarımızda e, ciddi başka sorunlar var. Örneğin bu ameliyatlardan sonra kabaca günlük kilo, e, kalori alımınız, kilokalori alımınız çok düşüyor. Yani ortalama dokuz yüz kaloriye falan düşüyor. altı yüz dokuz yüz arasında değişiyor. Hatta bazı hastalarda üç yüz kaloriye kadar düşüyor. Ama zaten amacımız bu kalori alımını engellemek. Yani karbonhidrat ve yağdan kalori alımını engellemek ki zayıflayabilelim.
Ama mesele şu. Normal gıdalarla, normal herhangi bir ister köfte olsun, ister yumurta olsun. Ha, söylemeyi unuttum. Yumurta da çok iyi bir besleyicidir protein desteği açısından. Ee, bir yumurta kabaca beş ila on gram protein içerir. Bu bizim için çok önemli bir protein kaynağıdır, besin kaynağıdır. Ee, prote-, şey, yumurta yemeye de kabaca ikinci haftadan itibaren başlanabilir. Özellikle iyi çırpılmış yumurtalar. Ee, bunları öneriyoruz. Şimdi bu e, toplam alınan gıda miktarı aşırı şekilde azaldığı için, yani altı yüz kalori civarına, altı yüz dokuz yüz kalori civarına düştüğü için doğal olarak standart ürünlerle siz beslenmeye devam ederseniz, bu ister yumurta olsun, ister başka bir gıda olsun, ister istemez alınan protein miktarı da azalıyor. İşte bizi korkutan bu. Çünkü hem yara iyileşme süreci hem de vücudun normal aktivitelerinin devamı için protein desteği inanılmaz önemli. Yani kalori azalsın, evet azalsın. Yani karbonhidrat ve yağ azalsın ama mutlaka ve mutlaka protein takviyesi gerekir. Normal gıdalarla bunu sağlamak güç olacaktır. Çünkü o zaman normal gıdaların içindeki belli oransal protein, karbonhidrat, yağ oranını o proteini sağlamak için alırsanız zaten istemediğimiz miktarda karbonhidrat ve yağ, yani diğer istenmeyen kalorileri de almaya başlarsınız. Bu anlamda protein destekleri bizim için özellikle ilk iki haftadan sonra çok çok önemli. Eskiden standart bazı ürünler vardı protein destekleri açısından. Ee, işte hepiniz biliyorsunuz, çeşitli spor mağazalarında veya spor ürünleri satan çeşitli firmalarda bu tür protein destekleri, whey proteinden oluşan destekler, tozlar mevcut. Bunlar güzel, iyi destekleyici ama aslında bunlar normal kilosu olup da takviye amaçlı kullanılan ürünler. Ama bizim istediğimiz özellikle bu ameliyatlardan sonra bu duruma özel protein destekleri, bu duruma özel, yani e, kaloriyi azaltıp proteini arttıracağımız ve hızlı kilo verecek olan hastalar için özel bazı protein kombinasyonları, amino asit kombinasyonları öneriyoruz. Şimdi bunları eskiden sağlamak kolay değildi ama günümüzde kolay. Özellikle e, Türkiye'de bir firma var. Önceden bunlar yurt dışından getiriliyordu. Bu firmanın e, ilginç bir özelliği var. Firma ilk kuruluş aşamasında kendisi de firmanın sahibi obezite ameliyatı olan bir birey ve bu destekleri temin edememiş. Yurt dışından getirtmiş filan. Sonra da böyle bir firma kurmaya karar vermiş. Firmanın adı Barifit. Ben de obezite hastalarımda bu firmayla çalışıyorum. Çünkü obezite sonrası ve hatta obezite öncesi ameliyatı öncesi bu, e, bu kişilerin ihtiyaçlarına yanıt verecek şekilde kombinasyonlar üretiyorlar. Protein destekleri üretiyorlar. Bu anlamda önemli ve tabii ki tadı da iyi olması lazım. Yine Bu ameliyatlardan sonra en sık karşılaştığımız sorunlardan biri protein eksikliğine e, ek olarak e, vitamin eksikliği. Çünkü tüp mide ameliyatı yaptık diyelim. Özellikle B on iki vitamini, e, demirin, e, demir mineralinin e, e, emilimi ciddi şekilde azalmakta. Yine biraz önce proteinle anlattığım gibi sonuçta siz normal standart bir diyet alırken aslında vitamin desteğine ihtiyacınız yok. Yani standart yemeğinizde, standart diyetinizde gerçekten düzgün de sağlıklı da besleniyorsanız ek vitamin desteği anlamsız. Ama örnek veriyorum, hacimsel olarak şöyle bir günlük tükettiğiniz miktar var ve bu birdenbire bu obezite ameliyatı sonrası bunun dörtte birine indiğini düşünün. Dörtte birine indikten sonra aynı şekilde hem protein de standart beslenmeyle birlikte azalıyor hem de alınan vitamin azalıyor. Bir de bu ameliyatlara özel bazı emilim sorunları olduğu için vitaminlerde daha çok sıkıntı çekiyoruz. Özellikle demir, B on iki vitamini, C vitamini dahi gerçekten bu hastalarda artık bedene daha az giriyor. Bir de çinko sorunumuz var. Özellikle bu ameliyatlardan sonra e, maalesef bazı kişilerde ciddi saç dökülmeleri ortaya çıkıyor. Bu da işte bahsettiğim vitamin eksikliğinden, özellikle çinko eksikliğinden kaynaklanıyor. Tabii ki biz e, bu biraz önce adını zikrettiğim firma olmadan önce yine standart, yani normal yaşayan, normal hayatı olan, spor için kendini güçlendirmeye çalışan kişilere günübirlik vitaminler vardır. Mesela bunları öneriyorduk ama işte bu firmayla birlikte obezite ameliyatı e, olmuş olan hastalar için e, üretilmiş özel vitamin destekleri mevcut. E, kabaca söylemek gerekirse e, günlük en az bin ünite D vitamini desteği, sekiz yüz ila bin ünite D vitamini destekli, desteği ki bunlar da bölünmüş aralıklarla alınmalı. Kalsiyum desteği, e, vitamin B on iki desteği, bunlar özel olarak ayarlanıp verilmesi gerekiyor. Her obezite ameliyatı olan hasta için, her bariyatrik cerrahi ameliyatı sonrası için. Yine aynı şekilde protein desteği de özel olarak takviye edilmesi, desteklenmesi gerekiyor. Ama yine söylüyorum, tekrar ediyorum, altını çiziyorum. E, bu mutlaka bir diyetisyen eşliği, işinin ehli bir diyetisyen eş, eşliği, ehli bir diyetisyen eşliğinde yapılmak durumunda. Takibi ancak o şekilde güvenilir bir hale getiriyoruz. Süremiz nasıl Nagihan?
Biraz daha var.
İki dakikamız daha var sanırım. Şimdi e, obezite ameliyatları sonrasında beslenme desteğini ve e, diğer destekleri konuştuk. Mineral ve vitamin takviyesini konuştuk. Bir de tabii unutmamak gerekir.
Bu ameliyatları olduktan sonra kişilerin mutlaka ciddi spor yapması gerekiyor. Egzersizi ihmal etmemesi gerekiyor. Evet biliyorum ciddi halsizlik olacak, ciddi bitkinlik hissedeceksiniz ama kas çalışması inanılmaz önemli. Böylece hem o kas çalışması sizin kendinizi endorfin salgılanarak daha iyi hissetmenizi sağlayacak, hem de klasik laf vardır, işleyen demir ışıldar diye, kaslar çalıştıkça daha da güçlenecektir. Hele düzgün bir des- beslenme desteği sayesinde o kas kütlenizi kaybetmeyeceksiniz. Çünkü e, ameliyattan sonra aldığınız tüm gıda dörtte bir oranında azaldığını düşünün, proteinin azaldığını düşünün ve siz hiç ayağa kalkmazsanız, hiç hareket etmezseniz kas kütlesinde inanılmaz ciddi düşüşler olur. Bu her hastamızda aşağı yukarı gördüğümüz şey. Bu nedenle bunların takviyesi için hem protein hem mineral vitamin desteği dışında mutlaka spor yapılması, egzersiz yapılması. Bu şu anlama gelmiyor. Yani günde iki saat tutup ağırlık kaldırın anlamına gelmiyor. Ama mutlaka en az günde bir saat yürümek, hafif kol egzersizleri yapmak, ilk iki üç ayı atlattıktan sonra da daha ağır egzersizlere geçmenizi e, mutlaka öneriyorum. Evet, sorumuz yok herhalde. Peki efendim. yirmi dakikamızı tamamladık. Ee, hafta içinde başka canlı yayınlar olacaktır. Ee, belki bu hafta sadece bir tane olacak. Perşembe günü e, telefon çaldı Nagihan bir bak. Perşembe günü e, akşam Baykuş konuşmaları, Baykuş sohbetleri ile e, sevgili Kerim Caymaz'la birlikte güzel bir konuya değineceğiz. Efendim, teşekkür ediyorum ilginiz için. Beni yalnız bırakmadığınız için. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunu kapatacağım şimdi. Nagihan kapıyı çaldı, onu açmaya gitti. Nagihan kapatalım. Bitir. Evet. Şunu açalım şimdi.